Mi? Geçmiş olsun Gülbahar. Yarın ararız o zaman.
Sağ olun hanımım.
Olursa bu kayalıkların arasında olur. Heh. Heh, gitti kayalıkların arasına. Yakın mesafede su var mı bir araştır bakalım.
Suyu ne yapacaksın baba?
Abdest alacağım. Oğlum yakınlarda bir yerde su olmalı. Hayvan sudan geliyor. Tekrar suya çıkmasını bekleyeceğiz. Sen burada bekle. Ben bir bakınayım. Bu çatalı al. Yılanın deliğini gözle. İyice dışarı çıkınca çatalı boynuna bastır. Ne çok ne az. Tamam mı? Sonra bana seslen, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Çocukluğunda da aynıydı. Çok haylazdı. O zaman da hayırsızdı senin baban. Aklı fikri hinlikteydi.
Sen de vur dedik öldürdün. Çatalı bastırmışsın. Çok korkmuş hayvan.
Ne korkması baba? Ondan fazla ben korktum valla. Kuyruğuyla bacaklarıma vurdu, demir çubukla vuruyorlar sandım.
Aman aman yürü. İş yapmış sanki. He.
Geçmiş olsun Mahmut. Ne işler çeviriyorsun yine?
Tövbe aşağı İnce abla. İş çevirecek hal mi kaldı bizde? Yaşlandık artık.
Ne bileyim ben. Kızcağız senin için hasta filan dedi. Ama demir gibisin maşallah.
3 tane serum yedi hanımım. Ayakta duracak hali yoktu.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abla.
Hanımına selam söyle.
Söylerim abla, söylerim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bundan sonra iyi olsak ne yazar, kötü olsak ne yazar. Geçen gün bizimki geldi. Hazırlığını yap seni götüreceğim dedi. Yavaş yavaş hazırlık yapıyorum ben de.
Ne yapacakmış seni götürüp de? Ona cennette huri vermemişler mi?
<laughs>
<laughs>
Bu baban her zaman işte böyle kızım. Her zaman bir şeytanlık düşünür.
Seni güldürdüm ya abla. Bu bana yeter.
Sağ ol, sağ ol. Kızım beni içeri götürdü artık, bu adamlar açtır.
Peki.
Hazırlık yapıyorum. Sen o kadar paradan tut çocuklara 20 bin lira ver. Sanki dilencinin önüne atarmış gibi. Yürü.
Bundan sonrasını sen halledersin artık.
Bu işimizi görür değil mi?
Görür görür. Yatağın altına sal bekle. Yalnız yılanın işini bitirdiğini nasıl öğreneceksin?
O kolay baba. Gece namaza kalkıyor kadın. Gözleyeceğiz. Işık yanmadı mı iş tamam demektir.
Ne yaptınız? Yakalayabildiniz mi?
Yakaladık yakaladık. Baksana. Hanımefendiyle tanışmayı bekliyor benim koçum. Yılanı salarken dikkatli olun çocuklar. Bir sakatlık çıkarmayın ha.
Az sonra yemeğini götüreceğim. O zaman salarız.
Tamam oldu bu iş. Hadi kadının yemeğini hazırla.
Ben size birer kahve yapayım mı baba?
Ne kahvesi kızım? Kahve zamanı mı şimdi? Kadının yemeğini hazırla çabuk.
Tamam.
Ben de payımı isterim damat. Bu işler öyle kolay olmuyor görüyorsun.
Hele bir iş hallolsun da.
Anlamam bak. Bana ya da kızıma bir yamuk yaparsan polise giderim haberin olsun. Hadi çocuklar. Bir sakatlık çıkarmadan bitirin şu işi. Nasıl oldu? Saldınız değil mi?
Kavanozun kapağını açar açmaz ok gibi dışarı fırladı hayvancağız.
İyi iyi. Aklıma gelmemiş. Karyolanın altına bir tas da süt koysaydık keşke.
Dolapta süt var baba. Gidip koyalım mı?
Geçti artık. Eğer bu gece işi bitirmezse sabah kahvaltı götürürken koyarsın.
Tamam.
İyi ki doğdun.
Ben de uyuyup kalmışım.
Saat tam 2 baba.
Ne olmuş iki ise?
Baba saati 2'ye kurduk ya uyanalım diye. Kadın saat 2 sıralarında namaza kalkıyor.
Tahir nerede?
O dışarıdaydı.
Ben bir bakayım. Daha bir şey yok. Bu kadın her gece kalkar mı böyle?
Biz geleli beri kalkıyor baba. Öncesini bilmiyorum.
Şunu da kaldır. İçeri yatağına götür. Bir de onunla uğraşmayalım sonra. Tahir hadi kalk oğlum.
He? Ne oldu?
Bir şey olduğu yok. Sabahleyin yatağın altına 2 tas süt koyun. Değilse çok bekleriz daha.
Hangi yatağın altına?
Of be oğlum. Kaldır şunu.
Hadi Tahir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım sen dualarımı kabul et.
Geçmiş ola. Bir şeycik olmadı. Hele bir bekleyelim bakalım. Hayvan biraz kendine gelsin. Yine de iş görmezse bakarız çaresine.
Ya yılanı görürse baba?
Sabahleyin görebilir. Ona bir şey düşünmek lazım.
Gözlüğü olmazsa hiçbir şey göremez.
O zaman ilk işiniz o olmalı.
Onu ben hallederim.
Tamam o zaman. Ben gidiyorum. Siz de gidin yatın hadi.
Ne durdun? Hadi biz de gidip yatalım.
Ya ne bileyim ben.
Neyine bileceksin Tahir? Bak, bu iş olmazsa beni unut.
Bugünlük bu kadar yeter. Gülbahar neden öyle oturuyorsun?
Ayaklarım buz gibi oldu da altıma çektim.
Kızım kalk ayaklarına kalın bir çorap giy. Etrafa ne bakıp duruyorsun? Fare falan mı var yoksa?
Etrafın tozunu alayım mı diye bakınıyorum hanımım.
Daha dün köşe bucak temizledin ya kızım.
Öyle öyle. Ayaklarım dondu. Gideyim ben, kalın bir çorap giyeyim.
Allah Allah.
Tahir oğlum. Ben her zamanki gibi işimi garantiye aldım. Gidip bir yılan daha yakaladım. Sütü koydun değil mi?
Koydum koydum.
Aferin sana.
Yılan beni sokmasın diye paçalarımı da bağladım.
Aferin. Keşke eldiven de taksaydın. Bak şimdi. Yukarıdaki yılan iş görmezse gece bunu da salarız. Gözlük işini de halletseydin. Yoksa kadın yılanı görürse işler yatar. Oğlum akıllı olmak lazım. Akıllı olacaksın, düşüneceksin.
Tahir! İnci Hanım seni istiyor.
Geliyorum geliyorum. Şimdi hayır kurumlarını falan ara diyecek.
Aradım. Başkan yurt dışındaymış, birkaç gün sonra gelecekti. Ne bileyim uydur işte bir şey ya. Hem al şimdiden bunu da sal.
Korkuyorum baba.
Korkmana gerek yok, göreceksin bu gece bu işi bitireceğiz.
Tahir evladım, hani hayır kurumlarını arayacaktın?
Aradım hanımım. Başkanları yurt dışına çıkmış. Gelsin de televizyonları da çağırıp bir tören falan yapalım dediler.
Tören yapacaklarmış ha? İyi iyi yapsınlar. Yarın tekrar ararız. Ne olur ne olmaz. Yine kötü rüyalar görmeye başladım zaten.
Tamam hanım, ararım.
Alayım hanımım, kırılmasın.
Bir isteğiniz var mı?
Yok evladım. Hadi siz de gidin yatın artık. Allah'ım, ben beni sana emanet ediyorum. Eğer ben uyurken emanetini alırsan beni rahmetinle yargıla. Her nefeste ve bilhassa son nefeste iman ve Kur'an nasip et. Amin.
Saat kaç oldu?
2'yi geçti baba. Şimdiye kadar çoktan kalkmış olması gerekirdi.
Bekleyelim, bekleyelim. Ne olur ne olmaz. Kasanın anahtarı sende mi?
Kasayı kapatır gibi yaptım ama açık bıraktım.
Aferin lan. <laughs> Parayı görünce kafanda çalışmaya başladı ha. Hadi göreyim seni.
Tamam baba.
Becerebilecek mi?
Yapar yapar.
Aman Allah'ım. Bugün ne oldu bana böyle? Gözlüğüm de tam kaybolacak zamanı buldu. Allah'ım beni affet. Beni bağışla ne olur.
Tahir? Ne oldu oğlum sana? Kalk ses ver. <laughs> O Tahir'in beceremeyeceği belliydi.
Nereye kayboldu bunlar? O kadar da zile bastım. Ah. Evladım sen de kimsin? Ne yatıyorsun orada? Allah Allah.
Bu adamı tanıyor musun teyze?
Yavrum gözlüğüm kayıp, bir türlü seçemedim ki.
Komutanım, üzerlerinden bunlar çıktı.
Ver. Bu gözlük sizin mi?
Dur evladım. Aman Allah'ım, bu bizim Tahir.
Ötekileri de getirin.
Emredersiniz.
Ne olmuş Tahir'e?
Yılan sokmuş, öldürmüş.
Aman ben çok korkarım yılandan.
Esas yılanlar burada. Biri de önünüzde yatıyor işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.